Evet arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. Galatasaray'ın Alanya deplasmanında bugünkü Süper Lig maçındayız hep beraber. Bugün yine tepkilerimizi sizinle paylaşacağız. Bakalım maç ne olur ne gider. Ben yani 3-1, 4-1 Alanya gol atar bence.
Muhtemelen ama direnemez çok fazla sanmıyorum.
Yani biz de bir iki atarız. Çünkü Yunus yedeklerde, İlkay yedeklerde. Tabi büyük ihtimal onları silah olarak saklıyor.
Ya da hafta sonu, hafta içi Avrupa maçına
Tabii 30'unda bizim Avrupa maçı, 4 gün var, o da var. Bu maçta Galatasaray öyle gidip 3, 4, 5 yapmayacak. 2, 3 tane en fazla 3 tane atıp yaslanır abi.
ben de zannetmiyorum.
Ki öyle de olması lazım çünkü sıkıntılı bir maç. Liverpool maçı.
Onun öncesi bir puan kaybetseniz diyeceğim de bizim ne yapacağımız belli değil.
Biz kaybetsek siz daha çok kaybediyorsunuz.
Evet.
Neyse başladık. Haydi maça geçiyoruz.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacımız var.
Lan yine önüne düştü ya.
Attın onu. Aa! Vur gol olsun. Vur gol olsun.
Ay ya! Ne oldu ya?
Ulan yapı, ulan yapı gene devreye girdin yapı.
Ya!
Çok iyi yer geldi bu arada. Singo cacık etti bu arada.
Maestro. Oğlum Singo'yu nerede cacık etmiş ya?
Şurada yapmamış. Of.
Bunlar birbirine vurmuşlar.
İkisi birbirine vurmuş.
Adamlar yere...
Of of, üçü birbirine vurmuş.
3 tane Kamil de birbirine girmiş. Ama bunu atarsın ya.
Ama işte buna ne derler? Buna ne derler? Duvar ölmek derler. Bak kafa uzatıyor ya.
Bak kafa uzatıyor, kafa uzatıyor.
Korner.
Ulan değse gol olur abi, biliyor musun?
Olur olur. Ama işte bu aidiyettir. Bu Fener'de yok. Var mı oğlum?
Ya ne alaka ya?
Var mı lan Fener'in defansında?
Adamlar birbirine çarptı ya, bunu nasıl?
Var mı Fener'in defansında böyle bir şey?
Bu nasıl bir benzetme ya?
O ne demek lan?
Var mı lan?
Abi sen harbi futbolcu halisin ya.
Gördünüz mü böyle kendine atma etme?
Deyince de kızıyorsun bana ha. Ya bırak ya.
O ne de?
Yediğiniz ilk golü görmediniz mi şeydeki? Çağlar'la şey birbirine giriyor.
Davidson'un Frank maçına ilk onlar da mı aidiyet?
Oğlum aidiyet tabii hepsi.
Tamam bizimki de aidiyet o zaman.
Kendi atıyor adam. Hadi oğlum.
Başkası atmasın bari ben atayım diyorsun ha.
Tabii lan.
Gol.
Kim? Lan adam boş kaleye gol atamadı ya lan.
Kim o?
Kafayla boş kaleye Sane gol atamadı.
Kaleci mi çıkardı?
Kaleci çıkarttı ya.
Çıkardı mı? Fener'in çocuğu Ertuğrul Taşkıran.
Baksana.
Adam çok iyi kesti ya.
Çok iyi kesmiş hem de.
Aa basit vurmuş canım.
Hadi oğlum hadi ya. Atın ilk yarıdan bir tane. Sonra ilk yarı bitmeden bir tane daha atarsınız. Sonra ralantide izleriz maçı. Bak.
Birebir bıraktınız onu ya.
Üf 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 üf.
Hayvan herif ya.
Oy! Icardi! Golün güzelliğini görüyor musun? Kral kral. Bak bu ligin sefiri. Bu adam bu ligin sefiri.
Ya bırak ya.
Singo'yu gördün mü? Singo'yu gördün mü neler yaptı?
İyi top canım.
Singo. Bu adam oynasa da oynamasa da 100 kilo da olsa 1000 kilo da olsa o golünü atar. Hem de hareketle atar. Bak bak Singo'ya bak. Öf be.
Dalga geçti ha bu arada. Bu arada offside değil.
Yok, geride.
Yok lan nerede o? Oy hoppa.
Bravo ya.
Şimdi dedim ya hadi bir tane atın da ikinci yarıya rahat rahat ilk yarı bir tane daha sonlarını topukla
Topuk mu attı o?
Ha,
dedim ya.
Topuk attı değil mi?
topuk attı.
Bir daha izle kardeşim bak güzelliğini izle. Bak. Hoppa. Bak.
Bu çocuğu her türlü atıyor ya.
<laughs>
Al işte.
Lanet ya, lanet. Bir tane değil, iki tane hem de.
Adamlar
Bu olmazsa Osimhen var.
harbiden ya. Daha o girmiyor bile bak ha.
Bunu bırak kral ya. Bak oynasa da oynamasa da.
Ama iyi bari böyle bir iki tane atsın da Osman'la birbirine girsinler. Bir huzursuzluk çıksın.
Değil mi?
Tabii tabii.
Olur mu sence?
Olacak olacak.
İnşallah inşallah. Huzursuzluk bundan olsun oğlum.
İnşallah mı?
Huzursuzluk bundan olsun.
Huzursuzluk performans düşürür.
Hah, hiçbir şey olmaz. Rekabet arttırır.
Götlü göbekli adamdan gol yediniz ya.
Çok da güzel gol yediler ama.
Çok güzel attı.
Ya. Velat geldiğinde bir şeyler diyordun.
Ben daha maç bitmedi abi, göreceğiz. Daha yeni başladık. Aha.
İyi toplan, iyi toplan. Atmadan gelme bunu. Ha.
Gol.
Yapma bunu!
Ya geri zekalı.
Uğurcan! Uğurcan var orada, Uğurcan. Uğurcan var orada. Kalede kaleci var, kaleci.
Heyecan yaptı, panik yaptı.
Ben karışmam, yapmayacak abi. Profesyonel futbolcusun sen. Kaleci orada ama yalı direği mi o? Yalıyı sizinkiler bilir. Ya. Ne oldu, ayağında problem mi var? Bir böyle zıplar gibi oldun.
Ayağımıza bir kramp girdi de.
Çak diye vuracaktı.
Aferin. Salon bana.
Bak ben şeyi söylerim.
Yapma, kaybetme.
Balon, balon sana ya.
Her zaman objektif olmaya çalışıyorum. Nasıl balon Aktürkoğlu'ysa balon sana da olabiliyor şu anda.
Balon Aktürk'te bir şey yok bu arada. Sen Kerem daha ikinci maçı.
Ya balonla önde gidelim. Oğlum geç.
Kerem ikinci maçı.
Evet, Kerem'e biraz daha şans vermek lazım.
Kerem 5 maç olsuz ben sana katılırım.
Oho. Siz verin abi. Siz bir 20 maç sonra
Bak bak hareketlere bak bak.
Ya işte.
Niye kabul edemiyor? Bak şiddet yok abi.
siz
Ben bu adamla tartışamıyorum abi.
Evet, doğru söylüyorsun. Sana hak veriyorum şu an.
bak
Doğru söylüyorsun.
Tartışamıyorum ki
20 maç sonra
Doğru söylüyorsun.
abi bu adamla.
da 20 maç sonra da Kerem'e hak verirsiniz siz oğlum.
Ya görüşeceğiz.
Çok
Sen daha
Hiç umurumda değil.
çok doğru söylüyorsun.
iki maçlar sen sırf Kerem, sen Kerem'e inadından böyle konuşuyorsun.
Bak beter olun.
Ayıp ediyorsun.
Beter olun. Beter olun oğlum.
Ben sana niye oynamışlığı var? Hiçbir şey yapamıyor.
Beter olun.
Balon çünkü.
Ederson Bilal Göregen gibi.
Ha.
İkinci ilk golde gitmiş Bağcılar dilencisi gibi ayaklarını toplayamıyor. Ya bunları geçeceğiniz. Yok dünyanın en iyi kalecilerinden biriymiş de şuymuş da buymuş.
Kim?
Ben beğeniyorum. Bak Ederson çok iyi kaleci.
Değil mi?
Ama çok iyi kaleci, bak ne diyorum.
O zaman bir önceki konuştuklarının ne mi kaldı şimdi?
Oğlum Türkiye'de oynadığı oyun belli, adam oynayamıyor. Oynayamayacak da sizde. Bak balon olacak o da. Görürsün.
Göreceğiz.
Hı?
Kedi uzanamadığı yere
Göreceğiz bakalım. Ya bırak bize konuşma.
Hiç alakası yok.
misali.
Bak iyi kaleci. Yalan yok. Gerçekten iyi kaleci ama.
Senin bunu söylemene gerek yok, zaten dünya biliyor bunu.
E tamam kardeşim, ben tekrar söylüyorum. İyi kaleci.
Son maçı kötüydü evet.
Tamam iyi olsun da görelim hadi.
Ama yok Uğurcan iyi kaleci, yok kolları yok, yok görmüyor falan bilmem ne, böyle saçma sapan.
Cahillik abi.
E oğlum siz öyle diyorsunuz, ben de böyle diyorum, hadi bakalım.
Sen bak, biz Uğurcan'a bunu söyleyebiliriz.
E ben de Ederson'u söyleyebilirim.
Ama Ederson'a söylemek için biraz çap lazım kankicim.
E söylerim oğlum.
Sen altın dolu olması lazım bunu söylemen için.
Söylerim.
Altın dolu değil ama sen şu an sallıyorsun.
E oğlum dolduruyorum sana işte, al.
Hayır.
Al al.
Hayır yemiyorum.
Oğlum bizim maç.
Hayır yemeyeceğim.
Bizim maç eşek.
Hayır atarsınız gene siz atarsınız. Ben yemeyeceğim.
Al.
Verme bana. 30'a düşmeyeceğim bir daha. Verme bana.
Geçen maç her verdiğimde gol yiyor, her yediğinde gol yiyor.
<laughs> Ben bir daha yemeyeceğim. Senin elinden yemem bir daha abi.
Arkadaşlar.
Abi yapma.
Ters totem mi yapmayayım, almayayım mı?
Hayır abi yapma.
Almıyorum.
Bok yiyin.
Tutmuyor tutmuyor. O bize dönüyor sonra.
Kendim alırım.
Bok yiyin.
Galatasaray bunlar yapının içinden geçen adamlar bunlar. Bunlar aha.
Ayvah.
Bak ne oldu bak gördün mü?
Bak gördün mü? Yeseydim bu goldü ha.
Offside, offside o.
Vallahi yeseydim bu goldü bak.
Kesin, kesin.
Yemin ediyorum bak ben sana dedim ki yeme diye. Bak şeytanı görüyorsun değil mi abi?
<laughs>
Hissetti uzattı bize.
Oğlum ne alakası var lan?
Abi sizin hepiniz aynısınız ya. Yemiyoruz artık numaralarınızı. Vallahi golü engelledik ha ayaküstü.
İnsanlık yapıyorum.
Biz yeriz ya. Alanya hadi be oğlum, siz daha iyisiniz lan.
<laughs>
Evet bu maçta daha iyiler. Sizden daha iyiler.
Değiller kanki.
Oğlum nasıl değiller ya?
Değiller oğlum, saçmalama.
Beyler hadi alacağız bu maçı ya FETÖ'cülerden.
İki tane, üç tane net pozisyonları var.
Ağzının ortasını şu tam sağımın altındasın var ya.
Abi ben bu adamı niye tartışamıyorum ya? Direkt şiddet diyor.
Agresif böyle, evet. Evet.
Yaşı var, başı bir saygılıyız diye hemen vuruyorum ederim.
He.
Hayırdır abi ya, biz tartışamayalım mı bu adamı?
Yaşı uğra başı sana gelir bak, baştan söyleyeyim.
Konuşmayalım mı? Bak gör bak bak kelimelere bak.
Bana niye gidiyorsun?
Yaşı var başı var dedi oğlum.
Adam doğru söylüyor.
Yaşlarına baş var yani. Bu ne abi hemen?
Yaşı başından dolayı bu. <laughs>
Hayır. <laughs>
Aha!
Ne aha? Ne aha?
Gol geliyor.
Hadi. Uğurcan bak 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 neler yapıyor kalecim benim be.
Aha!
Ne oldu?
Bakın üstüne gelen topu da kaleci neler yapıyor diyor ya.
Üstüme geliyor top be. Üstüme geliyor be.
E hani aha aha.
Ya.
Sanki 90'dan top çıkarıyor.
Hadi oğlum aha aha. Gel şöyle kafanı hazırla ben gol atınca.
Dur ya.
Lan o. Lan o işe bak ya.
Faul yapıyor abi ya.
Arkadaş işe bak ya.
Ne yapayım oduncusu ya. Siktir git dağda bayırda çalış piç. Başımıza bela oldu. Ne güzel ne olmaya gidiyordu ya.
Ay.
Siktir olup gitsen arkadaş sen ya. 40 milyon para veriyor. Hayatında bir daha bu para göremezsin salak herif. Geç adam gitmek istedi ya, elinden geleni de yaptı.
Kulüp vermedi paraları bir de.
Çocuk karakter gösterdi gitmek için harbiden. Antrenmanlara çıkmadı, şey yapmadı.
Evet.
Kulüp karaktersiz gerçekten.
Zorla göndermediler.
Yüzsüzler ya. Oyuncu istemiyor hala. Bırakmıyorlar adamı. Yüzsüz karaktersizler. 20 kere ya yemem. Ya verme, hayır. Verme. Avrupa'da 20 kere attı kendini Barış, Yunus, Sara, Torreira hiçbirine vermediler. Çözdüler ya.
İyi biliyorsun ha bizim ilk 11'i. Fener'in 11'ini bu kadar bilmezsin.
Ya neyi biliyorum ben, karaktersizleri insan bilmez mi?
<laughs> Adamım benim be.
Allah belanı vermesin ya. Yine gidiyor ya adam.
Abi bir tane oyuncu yok, onu sakatlasınlar. Bak. Hiçbir şey yok.
Kalk lan kalk.
Kalk ulan kalk.
Senin gibi adam düşer mi öyle?
Karaktersiz. Kalk. Karaktersiz seni ya. Adam gibi oyna lan. Paranı aldın, paranın hakkını ver. İt.
Talisca'yla mı konuşuyorsun?
Yo Singo'yla konuşuyorum. Öyle karı gibi kendini yaratmaz şerefsiz. Erkek gibi oyun oynasınlar. İtler ya.
Talisca'yla konuşmaya bile gerek yok.
Talisca'yı sen niye kıyaslıyorsun ki şimdi adamı?
Talisca'ya zaten salla.
<laughs> Aldığın paranın hakkını ver dedin de o yüzden.
Adama niye hakaret ediyorsun ki? Talisca'yı geç sayma Talisca'yı.
<laughs> Niye, ne oldu?
Sayma. Şu an konu Galatasaray.
Sizin bu hafta kiminle? Kim koyacak bu hafta size?
Bu hafta Antalya'yla oynuyoruz. Antalya bizim alt şey ya. Arka bahçemiz. Emre var orada, sıkıntı yok.
Kasımpaşa da öyleydi.
Sapla, niye Kasımpaşa bize istemedi ki, biz verdik maçı. Adamlar bizim için 10 kişi kaldılar. Alın dediler maçı.
Doğru diyorsun.
Yapamadık.
Kendi ağzıyla söylüyor bak.
E tabi canım. Yine adam öyle bir girdik yani. Dakika maçın başına öyle girersen bu hediyedir sana. Bu arada Mourinho'nun şeyi iptal oldu biliyorsun değil mi abi? Tazminatı vermeyecekmişiz.
Niye? Fair play mi?
Sözleşmesinde madde varmış. Benfica'yla anlaştı ya hemen. Benfica'yla anlaştığı için tazminatı yanmış.
Yoktur öyle bir şey.
Evet var. Birebir bunu şey CNN'in Portekiz şeyi filan Grok filan doğruladı bugün. Bak samimi söylüyorum.
Oğlum sen Kürtçeden başka hangi yabancı dili biliyorsun da öğrendin oradan?
Al işte.
Al işte.
Ya yalan mı şimdi beni konuşturuyor?
Al işte bak, cahil adamı görüyor değil mi abi?
Beni konuşturuyorsun oğlum.
Grok demiş oğlum, Grok.
Irkçı cahil. Grok, Grok, yüz lira bak.
Grok küfür etmiştir orada, sen yanlış anlamışsın.
Ya ne alakası var? Bak Türkçe yazmış adam ya.
Kürtçe mi yazmış?
Türkçe diyorum, Türkçe.
Ha tamam.
Allah'ım yarabbim ya. Futbol cahili abi ya bu adam.
Ona katılıyorum.
Yemin ederim futbol cahili
<coughs>
Kesinlikle.
ya. Adam iki maçta Ederson'u yedi ya, bitirdi ya.
Aa.
Böyle Galatasaraylılara futbol konuşturuyoruz ya.
Oğlum Bilal Göregen'le klip çekecekmiş Ederson.
Ya he aynen ya, aynen.
Ya Galatasaraylıların gazına geliyor ya.
7 yıldır ya şimdi konuşturacak beni ya.
Esenler'de para toplamaya gidecekmiş.
Aynen. Aynen doğru söylüyor.
Futbol cahili.
Singo yine kendi kendini çalımladı orada.
Singo harbi biraz sıkıntılı, duramıyor.
Çok değişik bir adam.
Engel olamıyor kendine.
Bir anda yüze vuruyor biliyor musun abi?
Patlıyor ama.
Evet.
<laughs> Sıfırdan 100'e 3 saniyede çıkıyor herif.
Çekti mi, ne yaptı acaba maça çıkmadan?
Bırakma topu Sané, bırakma.
Aferin lan Ümit.
Bak bıraktı, gol yiyebiliriz.
Güzel orta. Yapmayın be, yapma be.
Ya yeter ama ya.
Balınıza sıçayım ya.
Vallahi dönmüyor, dönmüyor. Vallahi bak ya.
Ya bak ya, bir de bitirdi ya burada.
Ağlamayın, ağlamayın.
Yemin ediyorum şans ya.
Ağlamayın oğlum.
Abi şansları çok var ya. Her top mu dönmez ya?
Balınıza sıçayım ya. Bizde olsa içerideydi o topa.
Bizde olsa oyuncu ne düşmüşler?
Çarptıydı birine.
O ne biliyor musun? Cenabetlik sizdeki. Başka hiçbir şey değil. Sen şey yap, 3 ağzı 3 burna yap gel. İkinci yarı izleyelim.
Ben bırak. Allah Galatasaray yine şansa 1-0 önde bitirdik yarıyı.
Evet, pozisyon yok başka.
Şansa.
Neyse ben rahatım, yine böyle izleyeceğim ikinci yarıyı da. Bir tane daha atsaydık iyiydi de. O kuşlarla eğleneceğiz işte, yapacak bir şey yok.
Şu hareketlere bak.
Zaten Alanya'nın kondisyonu falan ikinci yarı çok yetmez. Muhtemelen öyle olur. Şimdi atsalar da umutlu olurdum da.
Üçüncü üçe gider mi?
Artık biraz zor.
3'e gider değil mi?
Gider.
Bak ağzıyla söyledi.
İkinci yarıda görüşürüz.
Haydi.
Kötü. Sane balon Sane.
Dokunamadı.
Sane balonu yine patladı. Her zamanki gibi patladı balon. Sezon baştan beri diyorum, bana inanmıyorsun. Her hafta söyleyeceğim. Galatasaray'ın bu seneki en büyük balonu bu. Bak bak. Salah'a bak, topa nasıl vuruyor bak. Geri zekalı.
Bir de hakeme bakıyor ha.
Yani mal. Ama Galatasaray'da ya, ondan dolayı bakıyor. Bunlar alıyor çünkü takım arkadaşları.
Suyunu içen böyle yapılıyor diyorsun değil mi?
Alıştılar. Galatasaray bugün çok defansif bir önle çıktı abi ya sanki değil mi?
Kanka dinlendirmesi lazım adamları.
Galatasaray bugün kötü.
Dinlendirmesi.
Defansif çok kanatlı.
Kime attı o topu?
Kim için dinlendiriyor sence?
Liverpool.
<laughs> Abi düşündükçe <laughs> korkuyor insan bu arada ya.
Öyle sanıldığı gibi dağıtacak Galatasaray'ı falan.
Bak ben buradan yazıyorum abi. Bak buradan yazıyorum.
Ben düşünmüyorum niyeyse ya.
Liverpool en az 4 tane atacak.
Şunu öpeşlesene.
Bak buradan yazıyorum. En az 4 tane. Göreceksiniz. En az 4 tane diyorum bak. Eğer Galatasaray erken bir gol yerse maç 4'ten de fazla gider hatta. Bunu da söylüyorum bak.
Yapma.
Evet.
Oh!
Uğurcan!
Üstüne geliyor bu Uğurcan diyor ya.
Uğurcan!
Ve harbiden üstüne geliyor.
Adamım adamım.
O topu sektirmesine laf etmiyor.
Evet
Evet,
<laughs>
sektirdi.
evet, evet.
Yani ona laf etmiyor.
Sektirdi ama hatasını telafi etti mi? Etti. Önünde sekiyor ama.
Gene vuramadılar. Çocuğun da bir acısı yokmuş oradan.
Yapma.
Arkadaşım.
Teşekkürler.
İstemiyor musun?
Hayır.
Verseydin bir tane.
Hayır hayır istemiyorum, sağ ol.
Ben doyurayım seni, ben besleyeyim.
Hayır bak gene içine bir şeyler doyursan herhalde uzak dur abi benden.
Gol olacak onu mu diyor?
Çok benden uzak dur, yemiyorum ben.
<laughs> Sen yiyecek misin?
Ye ya.
Galatasaray atak yapıyor.
Lan ye ye.
Olmaz.
Ya sen yesene, beni bir dinle.
Olmaz.
Lan yesene bak, günah günah.
Yemiyorum, elimde tutacağım.
Ye bir ye bakalım. Bir deneyeceğiz bakalım oluyor mu olmuyor mu?
Yok oğlum, o riski alamam.
<laughs>
Uf, hayvan herif ya. Hayvan herif ya.
Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz.
Ya abi bu kadar olamazsın ya.
Balon! Balon! Balon sana yine hakkını verdi.
Harbiden haklısın bak. Burada haklısın kardeşim ya.
Bu adam en iyi atmayacak abi bu sezon. Yalnız bunu da atarsın
Burada haklısın ya.
Bunu da
ya sana.
Şunu yeseydin ya.
atarsın ya. Harbiden bunu da atarsın.
Sana gördün değil mi?
<laughs> Ya işte ondan olmadı. Ondan olmadı.
Şeytanı görüyorsun değil mi? Bak şeytanı görüyorsun değil mi? Bu adam bunu hissediyor ya. Bunlar var ya, bunlar yılan yana, bunlar şeytan. Biz bunlara bugün karşıyız. Yemeyeceğiz bugün bunlar. Ben sana dedim abi bak bilerek yapıyor. Göreceksin ya. Alma yeme bak gör. Kendim bir şey yapma.
Ya hadi bir gol daha atın da rahat rahat izleyelim ya şu maçı. Oğlum şuradan yesenize ya. Şunu.
Ya geç abi ya, yapma şunu işte bak. Ya Alanya harbiden şu maçın hakkı Galatasaray'ın hakkı değil bu arada ya.
Ya anasını.
Değil abi değil.
Değil. Değil tabii ya.
Hakkaniyetli ol.
Nasıl öyle söyleyebiliyorsun ya?
Hakkaniyetli ol.
Ya sana oğlum tatmin oldu mu sen şu maçtan şu dakikaya kadar?
Aha lan. Alanya daha iyi geliyor bu arada Galatasaray'dan. Ama bu beceriksizler.
Oğlum bak senin Şampiyonlar Ligi maçın var.
Ama o değil abi sadece ya.
Yunus'un yok bak, Yunus'un yok. Osimhen'in yok. İlkay'ı yeni almışsın.
Olsun.
Ama karşıda Alanya var bu arada.
Tamam bekleyeceksin. Niye yorasın takımı? Niye yorayım? 1-0 öndeyim. Niye yorayım? Vuracak ha.
Vurmasın. Vursun vursun.
Abi.
Hacı'yı görün. Oğlu Yanis geldi.
Abi. Ne yapalım şimdi gelmişler?
Doğuşu Galatasaraylı bu çocuğun doğuşu. Hadi iki de geldi bak. Hacı'yı gördük, gol görelim hadi.
Sana lütfen.
Allah da belanı vermesin sana.
Aferin. Aferin lan.
Aynen bak yemin ediyorum ben de böyle yapacağım sana en son.
Yanıltmıyor. Kardeşim benim. Geldiğin günde sana aynısını söyledim. Hep de kızdılar bana.
Baksana daha ne olsun ya. Lan lan.
Abi.
Ben hep savunuyorum falan ama.
Ben hep söyledim abi.
Ya bir yandan bozmak da istemiyorum bir yandan.
Bilmiyorum lan totem yaptığını. Pezevenk totem yapıyor.
Yok sen ama söyle, yok Osman'ı da söyledi abi. Söyledi top ama sana da aynısını söyledi. Çok büyük topçu verecek katkısını. Ben yok dedim. En başından beri söylüyorum.
Ya eşek ya. Şakayla karışık bak gol yersek çıkaramayız. Belki bir Osimhen girer atar da zor olur yani, anladın mı?
Bu saatten sonra zor ya.
Adamların elindeki koza bak ya.
<laughs> Elimizdeki koz Osimhen.
Kim o? Toptan bahsediyorum. Gerçi Osman de top. Çok da bir şey değişmedi. Öyle bu arada. <laughs> Top abi. Harbi diyorum ben o İstanbul'da görüntüleri varmış. Evet. Abi hep üstüne, hep üstüne ya.
Uğurcan be, Uğurcan be.
Hep üstüne ya.
Üstüne mi? Evet, evet. Uğurcancığım açıyı kapattı ya kardeşim benim. Al kardeşim.
Yemiyorum orada bir tanesi zaten.
Sen. Ben şuraya koyayım da ikiye atalım.
Bak ya.
Oğlum kapatmış ne güzel açıyı. Bu kurtarış değil de ne?
Kurtarış, kurtarış.
Eliyle.
Tutmasa goldü bu arada bu.
Ömer Üründür.
<laughs>
Gol değil miydi?
<laughs>
Tutmasa gol müydü değil miydi?
İşte o yüzden Ömer Üründür diyor ya.
Abi adam çok bilgili adam bu arada ha. Dediği her şeyde çıkıyor adamın.
Bu arada çıkıyor.
Ulan hacı, ulan hacı. Karaktersizsin lan sen. O açının ortadan belli zaten senin.
Bilerek dışa doğru açıyor.
Tabii canım, adamın kafa şeyini engelliyor it. Ya vallahi sıkıldık abi biz bunlardan ya. Bu harbiden bu Aykut Kocaman Fener'e gelse biz biteriz ha bak.
Öyle olacak ama.
Ya biteceğiz ha.
Ama öyle olacak.
O Volkan gerizekalısı da gelirse.
Öyle olacak.
Bak bunlar Fenerbahçe laf yok da bunlar bizi bitirirler ha. Bak Beşiktaş'ın geçen sezon yaşını hatırlıyorsun değil mi? O Rıza Çalımbay şeyler. Onlar bitirdiler bak. Aynısını bize yapacaklar ya.
Birilerinin Sara'nın aklına girip bu
Ki bence yapacak.
vazgeçmesi lazım.
Ne şimdi, ne alaka? Bizim 5 yıldızımız var zaten. Neyi bana gösterin ki onu? 28 şampiyonum var benim.
Ne?
Neye gülüyorsun?
Yok mu?
Şu anda dönüp kameraya böyle başka yerimle gülesim geldi.
Ben dalga mı geçiyorum ben?
<laughs> Evet.
Ben şaka mı yapıyorum seninle?
Yo.
Ben sana ciddi bir şey anlatıyorum.
Yo, ben de ciddiyim.
Görüyor değil mi Uğur abi?
Hadi siz de atacaksanız atın ikiyi ya.
Biz bu olayın üstüne çok düştüğümüz için bu pozisyona geliyoruz. Normalde o bizim hak ettiğimiz şey yani.
Ali Koç yüzünden o da.
Evet.
Her sezon, her 3 senedir kaybettiğimizde bunu yapıyor.
Hep bunu dile getiriyor. O yüzden taşak konusu olduk.
Ama geçen sezon hiç yapmadı abi.
Yoksa bu hak edilmiş bir şey. Ben yıldız derdinde değilim bu arada bak ha.
Yok tabi de gerçek bu sadece.
Vallahi bak yıldız mıldız derdinde değilim. Ama bizim o şampiyonluğumuz var. Var yani.
Şundan al bir tane ya, bak boşa gitmesin. Şşş. Niye kaydın?
İstemiyorum ya, geç abi, benden uzak dur.
Sen ye kardeşim.
Burak bu Galatasaray atak yapacak, ben sana söyleyeyim, dikkat et.
Duymuyorum seni.
Beğenmedim futbolu ama
Kime, Galatasaray mı?
E onu söylüyoruz.
yok yok beğenmedim. Futbolu beğenmedim kanka.
Ya ama ben şimdi buna şey derim abi, Şampiyonlar Ligi'ni düşünüyorsan ben yok bir şey diyemezsin yani. 3 puan alıyorsan her zaman iyi oynamakta puan önemli bazen de.
Ama becerikli olabilseler Alanya'nın yerinde başka bir takım olsaydı çoktan cezayı kestiydi.
Koparman lazım ama.
Ama ligde
Oğlum
Net.
kesecek takım yok ki abi.
bizimkiler de öyleydi. Görmedin mi? Sané'nin kaç tane pozisyonu var boşa vurdu.
Sane balon.
Nasıl kaçırdı bu arada ya? Bak bak.
Hadi bakalım.
Gördün mü, lafımı kullanmaya başladı bak.
Bak Uğur bunu söylediyse bir dahaki maç sana hat-trick yapıyor.
Vallahi bak ya bozdun ya.
Bak bak.
Adamı.
<laughs> Şunu al hadi şunu.
Yemiyorum.
Ye de bir tane daha atalım.
Hayır.
Ananı avradını.
Aha, aha. Gol! Yeter yeter! Gol! Yeter! Balonunuzu sıçayım ya!
Olsaydı zaten.
Offside bir şey.
Offside'miş.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Fener maçında bu tepkiyi vermiyorsunuz lan. Vallahi Fener maçında vermiyorsunuz bu tepkiyi ya.
Heyecanlandırmıyor bizi Fener, ne yapalım?
Sen kanki otur. Aman diyeyim bir şey olmasın. Sen oturmasan da olur, fark etmez.
Niye bir şey olmasın derken?
Buradan görünmesin. Oğlum Fenerlisin, kalbine malbine iner.
Abi Allah da koruyor ya. Allah da Galatasaraylı. Ben boşuna demiyorum ya.
Terbiyesiz. Tövbe estağfirullah.
Abi yeter ya. Bu kadar da olmaz ama ya. Ya bir takım yanında futbol şansı bu kadar olamaz ya.
Oğlum adam salaksa Allah ne yapsın?
Ya sadece bu pozisyondan değil. Allah kahretsin.
Hayda! Osimhen geliyor!
Allah kahretsin seni.
Osimhen!
Allah kahretsin.
Osimhen! Osimhen!
Top Osimhen, top.
Ne?
Top. Gel. İstanbul'da o yüzden gitmedi o, biliyorum ben onu.
İstanbul'da gaybayları biliyor ya, o yüzden gitmedi. Onu biliyor. Bak şu hareketlere bak ya. Ne kadar çirkin, itici futbolcu ya bu adam. Saç iğrenç, imajı iğrenç. Harbi oduncu ya. Ne işin var lan sen burada?
Kral geldi ama dur sen dur.
Osman lütfen.
<laughs> Osimhen lütfen yap.
Lütfen derken <laughs> yapma
<laughs>
Atma, atma, atma artık.
anlamında mı?
Atma artık. Hayda patlattı.
Bir şey olmaz ki ya.
Adamım benim be.
Bir şey olmaz ki ya. Allah kahretsin ya.
Valla elindeydi, elindeydi.
Bilmiyorum hayır.
Senin götün tutuşta anlıyoruz biz seni.
Elindeydi. Oğlum Osimhen girdi, niye götüm tutuşsun?
Senin anlıyoruz, anlıyoruz. Sen götün tutuşta anlıyoruz. Bir şeyler getirmek istiyorsun.
Sen ye hadi. Yarısını sen ye, yarısını sen ye.
Yemezler. Yemezler. Alanya'nın golü var. Sen bu kadar götün tutuştuysa Alanya'nın golü var.
Ulan hadi hacı. At da seni Fener'e alacağız lan bir dahaki sezon.
Ne kadar rahat izliyorum maçı, görüyor musun bak.
Aha.
Bak gene düşmedi önüne, gördün değil mi?
Bak bak.
Bak.
Bak ne kadar rahat.
Galatasaray şansı ya. Başka
Bak ne kadar rahat.
Vallahi var ya.
hiçbir şey değil.
Bak.
Asla düşmüyor abi karşı tarafın ceza sahasına.
Ya bırak şimdi rahat olmayı. Rahat mısın harbiden?
Sülalem rahat bak. İkiye atalım istiyorum ben ya.
Sen şu an 3.5 attığını ben biliyorum.
Harbiden rahat mısın ya?
İkiye atalım istiyorum sanki.
Şu an 3.5 atıyor, ben farkındayım onun. Bilerek yapıyorum.
Oğlum ben Fenerli değilim.
Ya her seferinde Fener'e laf atmaktan vazgeç artık kardeşim ya.
Geç onu.
Şu maçı konuşuyoruz şu an ya.
Oğlum siz hep zaten son dakikalarda gol yiyorsunuz.
Tamam biz yiyoruz, biz biliyoruz zaten.
Ne?
Biz şu maçı konuşuyoruz şu an. Sen rahat mısın değil misin?
Biz maçta son dakika gol yedik.
Bence hiç rahat olmamalısın.
Nerede her maçta yiyoruz? Geç bunları ya.
Ben şuradan bir tane daha yiyeyim de şöyle. Yemeyeceğiz mi ciddiyim?
Hadi geç abi.
Tamam.
Acı var ya sen.
Ulan bir çaksana be. Ulan bir tane atsanıza be. Şöyle salaktan bir tane atsanız artık.
Çok kötü.
Yapıştır lan. Güzel lan. Oğlum ya. İçeri çevirsene niye? Oğlum içeri çevirsene ya. Maestro ya.
Bir tane çikolata versene abi bana.
Ulan atamadık bir tane daha ya. Hı?
Sen de bir tane çikolata versene abi.
Bırak çek, ben vereceğim.
Al kardeşim.
Almaz ki senden.
Al kardeşim.
Boşuna veriyorsun.
Açmadım.
Teşekkürler.
Açmadım ama. Oğlum maç bitmiş zaten.
Teşekkürler, almayacağım.
Alayım.
Hayır abi.
Alayım.
Ben seni biliyorum ya, siz lanetlisiniz abi.
Buyur kardeşim.
Almam. Bir daha senden maç esnasında var ya, iyilik bile almam ya.
Oy Uğurcan! Uğurcan! Uğurcan'ın kurtarışını gördün mü? Uğurcan'ın kurtarışını gördün mü?
Yeter artık ya.
Hadi!
Abi yeter ya. Vallahi yeter ya. La vur. Vur lan.
Uğurcan'ın kurtarışı! Birader hadi buna da değil. Hadi buna da değil.
Direkten döndü oğlum.
Lan Uğurcan kurtardı, Uğurcan. Var ya. Uğurcan be. Aferin oğlum. Aferin koçum Uğurcan. Bak kurtarışı izle şimdi bak. Bak kurtarışı izle. İzle. Hoppa.
Direkten dönmüş.
Kendi kurtardı.
Tamam kurtarmış evet de.
Onu çok iyi çıkardı.
Evet evet, evet, çok çok iyi toplan.
Sakin.
Çok iyi toplan. Kaldır kafayı.
Ya yeter am ya.
Bilerek atmadı ağacı.
Ya!
Bir şey mi oldu lan?
Bırak ya.
Bir şey mi oldu?
Kalk lan sen de şerefsiz. Bir saat yatarsın şimdi it. Dakika kaç abi şu an tam?
3 dakika var.
2 oldu mu?
<laughs> Görmüyor ki.
92. Ben de görmüyorum da 92 olmuş.
Vallahi görmüyorum ben.
Şeyi izlersiniz kanki. Galatasaray'ın ikinci golünü izlersiniz. Dur.
Galatasaray şu an bir tane yememeye çalıştan 2 diyor.
Doğru diyor bu arada.
İnşallah atarız. Vur lan.
Sakın.
Ne oldu?
Hayır!
Offside'dı zaten. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ne offside oğlum?
Offside yok.
Abi yapma, yapma, gözünü seveyim yapma ya. Ya bu nasıl bir şans arkadaş ya?
Ağlama değmez hayat bu gözyaşlarına.
Bunun üstü yok abi.
Harbi yok ha.
<laughs>
Allah da istemiyor.
Harbiden yok.
Atamazsın. İki tane topu vursa gene olmaz o.
Bak namaz kılıyor orada. Seni de namaza davet ediyorum kardeşim. <laughs>
4 oldu mu?
Bitti ya. Allah kahretsin ya.
Yok abi yok. Yenemezsin bunları ya.
Allah kahretsin ya.
Bunlara gol de atamazsın ha. Allah bunları kutsamış ya. Böyle bir şey yok ya.
Of. Allah'ım bizim günahımız ne ya?
Fenerli olmak, Fenerli olmak. Öf ya, ikiye atamadık ya.
Yemediğine dua etmiyor da ikiye atamadık diyor.
Ya bilerek böyle konuşuyor ya. Rahatmış.
Vallahi öyleyim.
Kolpa yapıyor ya.
Bak çok rahatım ha.
Bırak abi kolpayı.
Vallahi rahatım lan.
Ya sus futbol cahili.
<laughs> Ne oldu, yediremedin mi? Heyecanlanmıyorsunuz ama böyle olmuyor.
Biliyordum gol olmayacağını.
Heyecanlanmıyorsunuz, böyle olmuyor.
Gidişatından belliydi.
Az önceki pozisyonu hemen çözdüm zaten. Allah istemiyor.
Ne yaparsın ki? Ne yaparsan yap. Bu Galatasaray'daki bu şans, bu bal olduktan sonra
Yenemezsin abi.
yenemezsin.
Olmadı ya. Ha, ikiye atsaydık iyiydi be.
Boş yapma be.
Biliyorum şu an rol kesiyor.
Vallahi ikiyi bekledim.
Boş yapma be.
Rol kesiyor rol.
Lan ciddiyim, rol kesmiyorum. Bu pozisyonları yer miydin ikiye atsan? Daha rahat izlerdin.
Pozisyonun mu var senin?
O zaman ben de biri atsaydım sen de
Var.
Pozisyonun mu var?
pozisyonları bir şey yapamazdın.
Hı hı. Aynen aynen. Aynen aynen.
Ya Allah kahretsin ya.
Aynen aynen. Aynen onlar konuşur biz yaparız. Aynen.
Bir de konuşuyor ya.
Utanmaz ya.
Şu maçta bu tecrübeye gelir. Fener olsaydı da tamam.
Abi tecrübe değil. Oğlum kaç tane net pozisyon kaçırdı. Çok kötüydünüz.
Çoğunda onlar bak çoğunda
Azıcık tecrübe, bak azıcık becerikli olsaydı şu maçta yenilecektiniz siz.
Abi ben öyle bakmıyorum bak.
siz
Beraberliği
Ben öyle bakmıyorum
ne
geç yani.
ya.
yapıyorsunuz?
Bak.
Oğlum bizi kıyaslama. Bizdeki durumlar zaten
Bu adamlar zaten böyle
Doğru,
kötü.
şampiyon oluyor.
haklısın.
Bizde durumlar kötü zaten.
Bu adamlar böyle şampiyon oluyor ya. Yok abi yok ya. Yemin ediyorum.
Bir puan al bak, bir golle 3 puan almayı bileceksin kanki.
Yani baktığın zaman var ya bu maç yüzde bak ilk yarı var ya %60'a 40 Galatasaray, şu ikinci yarı %100'e Alanya maçın hakkıydı ya. Futbol maçın hakkı bak ikinci yarı yok.
Pozisyonları yok. Pozisyonları yok.
Uğurcan var kardeşim.
Şans abi şans futbol
Şans mı?
Şans abi.
değil mi?
Bunu kabul etmiyorsan
Onu geçeceksin.
Değil mi?
ben bir şey demiyorum sana.
Futbol şansı değil mi senin bu gördüklerin?
Ben sana bir şey demiyorum.
Uğurcan'ın kurtardığına mı şans diyorsun sen?
Bir tane kurtardı geldi normal
Oğlum kaç tane?
Oğlum kaç tane...
kurtardı.
8 tane 9 tane kurtarış yaptı adam. Neyin bir tanesi?
Bir tanesini iyi kurtardı diyorum.
Ya bir tanesini iyi kurtardı. Diğerlerini kötü mü kurtardı?
Geç abi hepsi üstüne geldi ya.
Oğlum dışarı attılar.
Alakası yok.
Atmasınlar kardeşim. Siz de atmıyorlar o zaman.
Bak. Oo, tamam ben bir şey demiyorum.
Kardeş.
Sen şu an futbol adaletine inanıyorsun.
Ya bırak ya.
Bu maçın hakkı kimin de?
Galatasaray.
Tamam.
Hiçbir şey söylemiyorum. Ben yok, bence de tamam. Bir şey söylemiyorum bunun üstüne.
Tamam abi.
Kapat videoyu.
Evet arkadaşlar, kötü oyun 3 puan. Doğruya doğru. Kötü oyun. Kötü oyun değil mi?
Niye boş yaptın o zaman?
Nasıl boş yaptın oğlum? Bak ben ne diyorum size? Siz olsaydınız vermiştiniz. Siz olsaydınız vermiştiniz. Ne o?
Sane.
Ha, ben Seyhan Şaşko'yu gösterdim sandım.
Balon balon Sane. Onu gösterdim.
Irkçılık yapıyorsun sandım ya.
Hayır hayır ne alaka?
<laughs> Kötü oyun 3 puan. Ha, 3 puan almasını bileceksin.
Bitti.
3 puan almasını bileceksin.
Ya ben şuna bakıyorum abi.
Bak.
Adamlarda futbol şansı var abi. Ne yaparsan yap.
Var var.
Ya düşmeyecek top düşüyor. Gitmemesi gereken topu gidiyor. Ya oluyor.
Şurada da nasıl geçti o adamı ben anlamadım.
Ya gidiyor, gidiyor, oluyor.
Havaya at gitti top, o kafasıyla aldı önüne gitti.
Ya ceza sahası içerisinde
Bir şey oldu. Sanki solundan attı sağından geçti.
sana bak 4 tane pozisyon var böyle ceza sahasında dönen toptan hepsi Galatasaray önüne düştü topların.
Garip bir şekilde geçti yani. Evet.
Hepsi bak ha.
Tepkisi çok güzel. Havaya attı topu bir şey. Bir ejderha gibi bir şeydi o. Ejderha gibi bir şey.
Öyle olmadı mı ama?
Abi atıyor bak işte orada göklerden gelen bir karar var diyorum
<laughs>
Evet.
ya. Atıyorsun yardımcı oluyor sana ya.
O topun yönü değişti orada.
Aa şimdi bak dur. İp mi vardı yoksa?
Aa!
Bence vardı.
Olabilir.
Bunu nasıl çıkardın sen ya? Ulan biraz daha gitseydi köşeye ya.
Çocuk Trabzon'da yetişti kardeşim.
Abi çok iyi vurdu burada çocuk ya. Ya niye mesela direğe yaklaşıyor?
Çok da iyi çıkardı.
Biraz daha içeri gitsen o top ya.
Şu. Buna ne diyeceksin?
Allah'ın belası bunu nasıl kaçırdın ya?
Bu çok kötü kanki.
Buna ne diyeceksin?
Vuramıyor ki. Önünde sekiyor, vuramıyor. Haberlik yani. Buna vurursun, ben olsam atarım.
Ben de atarım onu.
Çünkü 3 puan. Ha, benim için rahat. Relax.
Devam abi bir şey demem.
Saatin güzelmiş.
Sağ ol. Seni dinliyoruz hadi bitir. Saygı duyuyorum sana. Bak. Bak onu yapmayacağım. Hoş.
Elini ver diyor.
Bak biliyorum ne
Sen
Bu arada
yapacağını.
ne it adamsın.
Sallama.
şunu rahat rahat yiyebilirim artık.
Sallama.
Vereyim mi elini?
<laughs>
Sallama hadi abi.
<laughs> Ulan onu yeseydin ikiye atacaktık ya. Ya yemediniz lan.
Ben onu çözdüm.
Nasıl çözdün ya?
Bak geçen 3 tane yedim ama.
Oğlum öyle olsa ben zengin olurum.
<laughs> Geçen 3 tane yedim amına koyayım öyle.
<laughs> Kaç yediniz?
Her yediğimde yedim böyle ama 3 tane yedim ben.
Neyse arkadaşlar, benim için eğlenceliydi de. Arkadaşlar biraz Fener maçından daha çok sevindiler ama bu arada. Heyecanlandılar.
Valla
Oğlum ne yapalım? Fener zevk
Çünkü
güzeldi bu arada.
vermiyor.
Fener'de bir şey yok.
Çünkü Alanya'daki futbolcular bence daha hırslıydı, daha böyle.
Öyle.
Bu maçı mesela kaybetme hak ettiler mi?
Doğru.
Asla. Bu maçı mesela kaybettiler üzülmemeliler. Üzülmüyorlardır zaten. Sonuna kadar her şey yaptılar.
İyi top oynuyorlar. Evet, dediğim gibi 3 puan kötü oyun. Adamlar bize 2 atar mıydı? Atardı. Ha, biz atabilir miydik? Atardık.
Sen nerede atıyorsun? Pozisyon olmadı senin.
Sané'nin boş pozisyonlarını
Senin pozisyonun yok ya.
Ama Sane var abi orada, dur ya.
görmüyor musun? E birader işte Sané'nin boş
Tamam,
Sayma onu.
pozisyonları pas verse.
iki tane sahnenin pozisyonu var. Başka onun dışında senin pozisyona girdiğin bir durum yok.
Abi de Sane'yi sayman hoş değil bence ya.
Oğlum Icardi'nin pozisyonu var, bir tane daha, bir tane daha.
Tamam.
Bir şey yapamadı.
Sane'yi sayma ama.
Ha bence evet, doğruya doğru. Alanya'nın bu maçta 2-3 gol daha atması lazım. Yani bir de atamadı da o ayrı. Oyun, puan. Bu kadar basit abi. Avrupa maçın var senin, Şampiyonlar Ligi maçın var. E yatacaksın mecbur. Yattılar ha.
Bu arada futbol şansı yanımızdaydı.
He?
Futbol şansı yanımızdaydı.
Ne maçım var dedin?
Neden? Şampiyonlar Ligi maçı. Kendi kendini gömüyorsun burada, biliyorsun değil mi?
Bir daha söyler misin?
Şampiyonlar Ligi. Bak, Şampiyonlar Ligi. Siz değilsiniz yani. O yüzden.
Hayır, bunu ben niye sordum diye sormadın ama. Ben maçımı unutmuştum. Bu hafta maçımı unuttum.
Maçını mı unutmuştun?
Evet.
Kiminle?
Galatasaray maçım var benim bu hafta. Ben onu unutmuştum, o yüzden sordum.
Galatasaray maçın mı var?
Evet. Deplasmandayız bu hafta.
<laughs> Liverpool'lu musun sen?
Evet.
Liverpool'lu ya.
Ha.
Evet, benim baba tarafı Liverpool'lu.
Ha, senin de mi?
Tabii.
Oğlum siz niye Fenerler birbirinizi buluyorsunuz böyle ya?
Abi biz
Bir buralı olamadınız siz, bir Türk olamadınız.
Ama Liverpool'lu olduğunu biliyor musun?
<laughs> Ne, senin mi?
Evet.
Sen Liverpool'lu musun?
İngiltere doğumlu adam.
Doğru, doğru kardeşim. Helal
Oğlum nasıl
Abi
olsun sana.
ya?
ama cahillik yapma abi şimdi.
Sen zaten buraya uçakla gelirken pasaportla geliyorsun değil mi?
Yakalıyorsun bak hemen orayı. Ben öyleyim.
<laughs> Neyse bir şey demeyeceğim.
Ben sana boşuna mı sordum? Ben sana boşuna mı sordum bunları?
<laughs> Tamam, yorum yapmayacağım.
Geç abi, ben niye kendimi gömeyim?
Yo, haklısın. Göreceğiz. Bakacağız. Maçı izleyeceğiz burada hep beraber. Evet arkadaşlar, bir dahaki maçta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, yorum atmayı ve tekrar tekrar beğenilere yüklenmeyi unutmayalım. Bir dahaki maçta görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Rak rak rak.